Arkadaşlar bugün sizlerle Ayberk, Ayberk gel. Ayberk kendi göstermiyor. Duru'yla birlikte <laughs> altta da yazdığı gibi vampir köylü oynayacağız arkadaşlar ama bir tur.
Ay gözüm.
Çünkü arkadaşlar burada fazla çekim yapmak istemiyorum. Bazı sebeplerden dolayı. <laughs> şöyle, şöyle arkadaşlar az önce Lina düştü ama Allah'tan bir şey olmadı. Neyse hemen şimdi e, buraya yazdık ne olduğunu.
Ver ver ver.
Hemen buradan.
Çöktüm. Ben şu aşağıda açacağım.
Lina ka-
Göl var.
e, bana bana iki tane aldım.
İki tane gelmiş bana, iki tane.
Ay bak ya.
İki tane gelmiş.
Arkadaşlar.
Ben de orada
Burada
Oh hele şükür.
Arkadaşlar maalesef bana köylü çıktı. Şöyle göstereyim. O yüzden biraz şanssız olabilir.
Arkadaşlar bana köylü, arkadaşlar bana köylü çıktı.
Zaten arkadaşlar son bir tane daha olması gerek. O da zaten Lina'nın ne oldu? Ortaya çıkıyor. Şöyle gölge bir yere koymak istiyorum. Ayberk. Ve arkadaşlar maskemizi atın.
Kimse orada şey yoktu değil mi? Deri gibi bir şey.
Tamam.
Son çıktı.
Şimdi kritik zamanı. Herkes birbirine baksın mı? Yok, kritik zaman değil. Şimdi vampir gelip birisine ısırsın. Herkes gözünü kapa. Lina sen de gözünü kapa.
Allah kırıldı.
Allah. Kırıldı.
Herkes otursun.
Bir, üç, iki. Öyle.
Bak.
Aa, arkadaşlar artık kırılacak. Neyse. Vampir gelsin ve birisine dokunsun.
Burada ben de buraya oturmak istiyorum. Kapatın lan gözünüzü.
Vampir gelip birisine dokunsun.
Bak. Kapatacağım.
Arkadaşlar ben öldüm. Gözlerimi açabilirim.
Kim öldüğünü bilmiyor.
Ben öldüm.
Ben de Ayberk.
Ben
Ben Ayberk diyorum.
ben de Ayberk diyorum.
Ben de.
Ben değilim. Vallahi değilim.
Ayberk. Herkes senden şüpheleniyor. Vampir miydin?
Değilim.
Tüh. Ayberk sen de çıktın oyundan, gel yanıma.
Ama ama şura, şura.
Nasıl?
Çıkıyorsun oyundan artık, sen herkes öğrendi.
Şuradan aç öyle söyle.
Aynen aynen. Aç kağıdını, herkes kağıtları açıp söylüyor.
Arkadaşlar ben köylüydüm.
Ben de açıyorum. Şimdi.
Ben de köylüydüm.
Ben de köylüydüm.
Bak.
Sağ vampirdim. <laughs> Vampirdim.
Yenildin. Biz kazandık. Köylüler kazandı. Arkadaşlar köylüler kazandı. Şimdi Bir daha oynayacağız arkadaşlar. Ama bu sefer oyun daha uzun sürmesini dileğiyle hemen yine kapatıp herkes buraya gelip söylesin.
Hani bir tur oynayacaktık?
Bir tur oynayacağız ama bu çok kısa sürdü Lina'cığım. Verir misin kağıdını? Hemen arkadaşlar karıştırıyorum. Ben bir tane seçiyorum şöyle. Seçtim.
Ben bu yok, ben bu yok. Ya.
Ay, herkes çıksın, ilk başta ben söyleyeceğim burada. Bu alandan herkes çıksın. Arkadaşlar ben köylü çıktım.
Arkadaşlar bana köylü.
Arkadaşlar ben vampiri çok seviyorum. Ve arkadaşlar vampir gelip birisini ısırsın, soksun.
Sıra.
Herkes otursun.
Ya ben değilim baba.
Ben de değilim.
Vampir
Vampir gelsin de birisini ısırsın artık.
gözünüzü kapatın.
Ya bu ne?
İyi kapatın ama.
Ya sen de kapat.
Tamam, siz de kapatın, ben de kapatacağım.
Gelme gelme lan please.
Bitti mi? Galiba bitti. Açalım mı? Açalım.
Kapalı gözüm benim ben.
Kim, kim öldü?
Görmedim. Vallahi ben de görmedim kim öldü.
Tam baştan görmüştüm.
Hadi hisset hisset.
Ben de görmedim.
Dur, galiba vampir bir şey olmuş. Çok acı şeylerden yapamamış.
Vampir herhalde şey.
Ha evet.
Gizli.
<laughs>
Herkes
Lütfen kapat. Hissediyorum.
Abi direkt sıfır şöyle vermesem.
Lütfen sen gözü kapatmıyorsun, hissediyorum. Ama öyle yapıyorsun bunu. Hadi bu herkes gözü kapat.
Tamam ben bu tarafa geçiyorum.
Hadi.
Vampir hadi be. Ben niye ben şuna kadar olsam renk renk yapmıştım.
<laughs> Çok komik verdik.
Hadi.
Hadi.
Yaptı galiba.
Yaptı mı?
Bilmiyorum ki hiç hissetmedim.
Ben zaten Lina'dan şüpheleniyorum. Ben direkt Lina'dan.
Kız söylemedi ki.
Belli olmuyor.
Ben şeyden şüpheleniyorum Lina'dan.
Ben de. Ben de biraz şüpheleniyorum.
Sonra bana vurmuşluk yok da.
Arkadaşlar burada çok ses geliyor, başka bir çare daha gidelim. Arkadaşlar son bir tur daha oynayacağız. Çünkü bu sefer arkadaşlar Lina kendini belli etti. Herkes kartlarını verebilir mi?
Al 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 al.
Aynen. Alsın herkes.
Sonra ne yapacağız?
Al herkes. Şimdi herkes çıksın. Ben ne olduğumu söyleyeceğim. Lina sen de çık. Lina çıkar mısın? Arkadaşlar ben şunu çıktım.
Tuğden sadece kapı ne demek?
Kapı mı? Bak bir şey ne, hadi hadi.
Kalp demek.
Sen
Zaten ben, ben söylüyorum. Arkadaş bu ne demek bilmiyorum. Ama artık bana ne çıktığını öğrenemedim yani. Köylü müyüm neyim?
Arkadaşlar bana köylü.
Arkadaşlar hemen vampir girip birisine dokunsun.
Dur dur dur. Bak. Bismillah.
Herkes gözlerini kapatsın ve vampir gelsin.
Hadi.
Evet. İki, bir. Dokundu mu?
Hayır.
Ya dokundu mu söyleyin, hanginiz vampirse açın gözlerinizi o zaman.
Ben bana dokunmadı kimse.
Bana da dokunmadı hiç kimse. Ben de hissetmedim.
Bana da dokunmadı. Dokunsaydı ben de.
Herhalde vampir çıkmadı be.
Tamam bir daha gözünü.
Ben Tuğden'den şüpheleniyorum. Çok belli, çok belli. Yanında oturduğumda böyle yaptı. Böyle dokundu.
Ben bir şey yapmadım ki, ben ellemedim.
He.
Kim vampirse bir daha dokunsun ya. Hadi üç.
Aynen aynen. Ya bana dokunma ya.
Üç.
Suçlu bir çıkalım o zaman.
Üç. Lina gözlerini kapa, ben de kapıyorum. Herkes kapasın mı? Kapadı mı?
Evet herkes kapasın. Kendimi şomarlıyorum. Hadi be. Gel çocuğum hadi.
Hadi. Ben açtım bile. Açtım.
Ben de açtım. Kim öldü?
Dokunmadı.
Kim öldü?
Ben.
Sen mi öldün? Doğru söylüyorsun, tamam.
Ben öldüm.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Duru ölmüş.
Ben Tuğden'den şüpheleniyorum ablaya.
Ya bilip bilmediğin insanlarla şüphelenme Lina ya. Kendin vampirsin. Ve ben kendisini, ve kendisini korumak için böyle böyle bana dokundular diyor.
Bence de Tuğden'den şüpheleniyorum.
Şimdi arkadaşlar kritik zamanı bitti. Şimdi challenge zamanı.
Nasıl?
Arkadaşlar bu, da, bu, ay, bu arada Duru da oynuyor bu. Yani sadece sen eğlenmiyorsun o kadar. Ama sen de oynuyorsun. Ben öyle biliyorum arkadaşlar ama şimdi e, yarışmamızın adı İ, e, ilk A di, ilk şey ne yapalım yarışmada? Ne yapmak istersin abi?
Geliyor çocuk geliyor. Durdur diye.
Arkadaşlar bir tane yaramaz bir çocuk vardı. Biz ondan biraz korktuk da. Neyse ilk başta A diyen kazanır. Oyunu alır. A, A.
Ha. Nasıl?
Bak şimdi ilk başta C diyen kazanır.
Ee, ben de kağıt kaldı. Kağıtları ne yapacağız?
Ee, devam ediyoruz öyle. üç, iki, bir, C.
A.
Ben dedim galiba. Ya da ilk başta D diyen. üç.
D.
D. Ayberk. Ayberk. Şimdi seninle birlikte kritik zamanı. Sana şey hakkı verelim. Birisiyle konuşma hakkını verelim.
Hı hı.
Kiminle konuşmak istiyorsun?
Söylesene bakalım. Ne diyeceğim?
Tamam. Şimdi arkadaşlar başka bir yerden konuşalım.
Al kamera.
Ayberk, ben Lina'nın vampir olduğunu düşünüyorum. Ve burada kamera çok tozlanmış. Ben Lina'dan düşünüyorum çünkü arkadaşlar ee, çok ben Lina neden söyleyeyim mi? Sen sen bana dokundun diyerek kendine sır bulmaya başladı. Ben Lina'da bence kesinlikle Lina.
Bence değil lan.
Arkadaşlar konuşmamız bitti ve yine vampir gelmesin. Bu sefer yine şey vakti. Kritik zamanı. Kimden şüpheleniyorsun?
Ben Tuğsan'dan.
Ben tamam. O baba kardeşim ben de ben olsam da keserdim yani. Direkt dokunurdum. Bu temiz iş yapıyor.
Ya ben Ayberk'le konuştum o kadar yani bilmiyorum. Ayberk bilmiyorum. Duru sen değilsin ben biliyorum çünkü sen öldün yani. Ay, Duru sayılmıyor. Ya Ayberk, ya Ayberk. Karıştı.
Ben de Tuğsen.
Ben zaten değilim.
Ben
Ben Lina.
Ben de Ayberk diyorum.
Ben Lina.
Ben de Tuğsen.
Oy farkıyla Lina e, yenildi. Kim vampir?
Aç bakayım aç.
Herkes aç, açsın, herkes açsın, herkes açsın, herkes açsın.
Açtım.
Bu sen mi?
Ben kazandım. Yes!
Ben de harbiden köylüydüm he.
Ben köylüyüm. Ben de köylüydüm.
Dedim o kadar size.
Arkadaşlar bu oyunu ben kazandım.
Dedim o kadar size.
Köylüleri teker teker kestim.
Ben de o kadar dedim inanmadınız.
Kandırarak kesti bizi. Kandırarak öldürdü.
Arkadaşlar bu oyunun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.